Kimseye bahsetme, tamam mı?
Yok, herkese anlatacağım şeyden hoparlörden bağıracağım.
Hadi.
Hocam, kafamı bir soru tırmaladı da sorabilir miyim?
Ne? Hı. Tırmaladı.
Evet hocam.
Sor Hicabi, sor.
Hocam şimdi
Ya bir dakika dur, dur, dur.
soruyorum.
Öyle aç karnına soru sorulmaz. Gel ben sana bir yemek ısmarlayayım, gel.
Bana niye yemek ısmarlıyorsun Şevket abi?
Oğlum insan aç karnına soru soramazmış. Ondan Allah Allah içimden geldi. Yeğenim oluyor, mutluyum Allah Allah ne var?
Sen neyin peşindesin ya?
Şevket abi, kıyamet de kopsa ben hocama sorumu sormadan gelemem. Kusura bakma.
Hı, duydun değil mi? İşte benim adamım ya. Sor, sor Hicabi, sor.
Hocam kıyamet ne zaman kopacak?
Küçük kıyamet mi, büyük kıyamet mi Hicabi?
Hocam küçük derken?
Her insanın ölümü kendisi için bir kıyamettir zaten Hicabi. Ne zaman öleceğimizi de ancak Allah bilir.
Peki büyük kıyamet hocam?
Şimdi Hicabi, küçük kıyamette olan ile büyük kıyamette olan aynı şey olduğu için büyük kıyametin ne zaman koptuğunun bir önemi yoktur bizler için.
Hocam kabaca bir tahminde bulunursak.
Azrail kapını çaldı mı senin için kıyamet koptu demektir Hicabi. Gösterme kimseye yazdıklarını ama bunu böyle belli.
Allah razı olsun hocam, sağ olun.
Cümlemizden cümlemizden.
Niye bakıyorsunuz?